Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni sezon iddialı dizilerle karşınızda. Ben de yeni sezonda yayınlanacak dizilerle ilgili sizler için kanalımda videolar yayınlama kararı aldım. Umarım beğenirsiniz. Kader Bağları Fox T V ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Dizinin konusu nedir? Yolları bir üzüm bağında kesişen iki gencin tutkulu, deli dolu sevdalarının öyküsünü, iki ayrı dünyanın insanı Sevda, Ayça Ayşin Turan ve Kerem'in, Serkan Çayoğlu, aşk ve mücadele sınavını konu alıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda kimler yer alıyor? Kader Bağları oyuncuları: Ayça Ayşin Turan, Serkan Çayoğlu, Arzu Gamze Kılınç, Alptekin Serdengeçti, Nazlı Bulum, Sanem Babi, Mehmet Aykaç, Zeynep Köse, Tolga İskit. Dizinin ilk tanıtım fragmanı yayınlandı. Tanıtım fragmanı baya büyük kitle tarafından izlenildi. Bakalım dizi yeni sezonda hangi gün yayınlanacaktır? Serkan Çayoğlu ve Ayça Ayşin Turan'ın görüldüğü tanıtım, sosyal medyada kısa süre içinde yaklaşık iki milyon kişi tarafından izlendi. Son olarak kanalıma abone olmayı, videoları arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.